Sayın Öcalan.
Sayın Başkan, Urfa yıl 12 ay güneş gören bir kenttir. Artık GES sistemi yaygınlaşmaktadır. Ama EPDK'nın çıkardığı son yönetmelikte lisanssız güneş enerjisi üreten fabrika sahipleri, işletme sahiplerinin artık ürettiği enerjiyi almayacaktır. Fabrika değeri işletmede tükettiği enerji kadar enerjiyi satın alacaktır. EPDK bu yöntemle ne yapmak istiyor? Urfa bir güneş enerji merkezidir ve artık GES orada yaygınlaşmaktadır. Aslında GES'lerin önü açılması gerekirken bu yöntemle milyonlarca yatırım yapan fabrika sahibi, işletme sahibi ve enerjisini EPDK yoluyla DEDAŞ'a satan insanlarımızı mağdur etmektedir. Artık yerinden enerji üretmelidir. Her köy, her mahalle kendi enerjisini üretebilmelidir. Ama Enerji Bakanlığı artık bir sorun haline gelmiştir.